Sıradan bir eti nefis bir kuzu eti gibi nasıl pişirebileceğinizi göstereceğim. Burada bir buçuk kilo hindi but var. Barbaros'u markete gönderdim. Kuzu kol al diye. Gidip hindi butu almış. <laughs> Gerçekten espri yapmıyorum. Eti ilk gördüğünde kuzu kol, kuzu but zannedenler hepiniz bir Barbaros'sunuz. <laughs> Olacak iş değil. Anlaşıldı. Bugün de otelcilerle aramız bozulacak. Tadını, lezzetini tamamen kuzu etine çevirmek için hemen sosunu yapalım. Bir tatlı kaşığı domates salçası, yarım tatlı kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı krema, hardal ama imkanınız varsa ballı hardal, yoksa normal hardal kullanabilirsiniz. Ballı hardal tamamen tadını çok daha lezzetli yapar. bir, iki yemek kaşığı kadar har-, ballı hardal, bir, iki, üç yemek kaşığı zeytinyağı. Bıçak yardımıyla hemen şöyle artı yapalım. Sarımsaklarımız daha rahat içine girebilmesi için. Ve sarımsakları ne kadar isterseniz kullanabilirsiniz. Ne kadar sarımsak seviyorsanız o kadar sarımsak kullanabilirsiniz. Sosu tamamen birbirine karıştırdığınıza emin olduktan sonra hemen etin üstüne bol bol sürün. Ne kadar bol sürerseniz o kadar lezzetli olur. Dürüst olanları tabii ki ayırıyorum ama emin olabilirsiniz ki çok fazlası bunu yapıyor. Hindi etini, kuzu etini nasıl çevirdiklerini aynen bu sosu kullanarak, hatta dana şiş diye, kuzu şiş diye size ikram ediyorlar. Hemen çevirelim diğer tarafını da. Şunun lezzetsiz olma şansı var mı sizce? Hemen yine bıçak yardımıyla artı şekli vererek böylece sarımsak çok daha rahat içine girer. Etin her yerine ama her yerine sosun bulaştığına emin olun. Ve bol bol sürün. Tuz, karabiber, biberiye, isteyen kekik kullanabilir, taze biberiye. Üstüne biraz su, çok az ama böyle damlayla nemli bir şekilde pişmesi için ufak bir numara.
Mal hazır. <laughs> Kurye gelip alıp götürebilir. Hemen bir fırın tepsisine. Artık bu fırına. İlk önce otuz dakika iki yüz derece, daha sonra yüz yetmiş derece iki saat. Burası nasıl kokuyor biliyor musunuz? Öf! Öf! Hemen şöyle beraber açalım. Saat gece üçte. Oo. Nereden böyle güzel bir yemek bulabilirsiniz? Şimdi isteyen bir kez daha fırına atıp üstünü kızartabilir. Ama gerek var mı bana sorarsanız yok. Şöyle bir testimizi yapalım. Hatta şu görünen yerden. Bakın. Görüyor musunuz? Tel tel. Lokum gibi olmuş. Dikkatli bir şekilde. Bakın. Şöyle dağılıyor, görüyor musunuz? Hemen tabağa alalım. Şöyle yeniden bir bakalım. <laughs> Lokum gibi. Şu suyunu ziyan etmeyelim. Duruma göre isterseniz pilavda kullanabiliriz. İstersek sos yaparken kullanabiliriz. Tamamen size kalmış. Ama ziyan etmeyelim. Bunun yanına pilav yakışır. Hemen ölçülü yapalım ki herkes yapabilsin. Şöyle güzel bir pilav yapalım. Bakın bir, bir buçuk su bardağı pirinç. Şu pirinci hemen yıkayalım. Ocağın ısısı en yüksekte yanıyor. Hemen şöyle bir pilav tenceresi. Bu pilavı gece üçte yapmamız sizi yanıltmasın. Bir yemek kaşığı tereyağı. Tereyağlı yapalım, daha lezzetli olsun. Ocağın altını orta ateşe getiriyorum. En yüksekten. Daha tereyağı erimeden bir, bir buçuk yemek kaşığı zeytinyağı. Burası mutfak. Keyfimize bakıyoruz. Bütün stresimizi atıyoruz. Bilhassa ev hanımları. Evde yemek yapıyorsunuz diye köle değilsiniz. Keyfinize bakın. Bir şeyler için bir şeyler yudumlayın. Hatta o gün canınız yemek yapmak istemiyorsa o gün yemek yapmayın. Değeriniz anlaşılır. Yağın tamamen eridiğine emin olduğum anda yıkadığım pirinçler. Pirinçleri çok iyi yıkamayı unutmayın. Dikkat! Orta ısıdayız ve pirinci kavuruyoruz. Pirinci ne kadar kavurursanız o kadar tane tane olur pilavınız. Koray ne kadar kavuracağım, nasıl anlayacağım? Püf noktasını göstereceğim size. Şimdi şunu bir, bir buçuk iki dakika kavuralım. otuz saniye kendi kavrulsun.
otuz saniye sonra tekrar bir karıştırıyorum. Kavurmaya devam ediyorum. İyice kavurduğuma inandığım anda bir tane pirinci elime alıyorum. Bakın sıcaktan tutamıyorsanız, pirinç çok sıcaksa pirinciniz tam istediğiniz gibi kavrulmuş demektir. Pirinci ölçtüğümüz bardakla aynı bardağı kullanıyoruz. Pirinci sıcak suda bekletmediğim için, pirinci sıcak suda bekletseydim bakın birebir su koyacaktım ama sıcak suda bekletmediğim için şu bir, iki ve iki buçuk. Bir daha söylüyorum, sıcak suda bekletmediğim için iki buçuk bardak. Sıcak suda pirinçte bekletseydim birebir su kullanacaktık. Burada tuz olayı tamamen sizde. Bir buçuk çay kaşığı tuz. Ne kadar tuzdan hoşlanıyorsanız. Daha sonra şöyle bir karıştırıyorum. Altını kısıyorum ve kapağını kapatıyorum. on beş dakika sonra bir kapağını açalım. Suyunu çekmiş mi diye şöyle bir kontrol ediyoruz. Dibinde su kalmadığını gördüğüm anda doğru yolda olduğumu anlıyorum. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi şurada bir bakalım, tuzunu kontrol edelim. Tuzunu kontrol edelim. Hiç tuzu yok. Yani tuzların artık eskisi gibi hiç feri yok. Son bir kez karıştırıyorum. Hem tuzu karışsın hem de kendine gelsin diye. Daha sonra bastırmanı tavayı şöyle bir yayıyorum. Bakın kapağını kapatıyorum ama altını kapattığım halde arka ocağa alıyorum. Neden? Ocağın ısısıyla pişmesini istemiyorum. Kendi yavaş yavaş demlensin arka tarafta. Yavaş yavaş demlensin. Gece üç pilavı. Dikkat edin, pilav açılıyor mu? Açılıyorsa tane tanedir. Çakmak taş butu gibi. <laughs> Hindi butu kuzu buta çevirdik. Otellerin aram bozulacak ama otellerin numarası sanki kuzu eti gibi hindi etini kuzu şiş diye nasıl ikram ettiklerini anlamışsınızdır. Gece üçte kendi evinizde şunu yaptığını düşünebiliyor musunuz? <laughs> İşte bu. Nasıl gözüküyor? Bana sorarsanız şov. Sarımsağı görüyor musunuz? Alt taraftan çıkan. Bas bas bağırıyor çok lezzetli diye. Sizin yüzünüzden kırk yıllık tandırcılarla aramı bozacağım. <laughs> Ama size güveniyorum bakın. Şimdi şunun şöyle bir tadına bakalım mı? Şunun zaten nasıl olduğu herhalde ayrılışından bellidir. Şöyle. Tadı sizi şaşırtacak. <laughs> Hop, açın ağzınızı. Şu pilavın tadına bakın bakalım. Bak. Sarımsağı görüyor musun aradan fırlayan? Şu, şunu gece üçte yediğinize kimse inanmayacak. Kimse. Vay be. Vay be. Maç başlamak üzere. üç kişiyiz. Athos, Portos, Aramis. Barbaros yok bugün. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar. Afiyet olsun. Mutlaka deneyin şunu.